Supplement inceleme rehberimizin ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Konumuz kreatin gerçekten takviyelerin kralı mı? Bugün bilimsel araştırmalar tarafından en fazla desteğe sahip takviye hangisi diye sorsam eminim birçoğunuz kreatin cevabını verecektir. Gerçekten de çeşitli meta-analizler direnç antrenmanı ile birlikte kreatin kullanımının direnç antrenmanı artı plaseboya kıyasla kas kütlesini önemli ölçüde artırdığını göstermekte. Genellikle sekiz ila on iki hafta süren çalışmaları kapsayan meta-analizlerde bu kazanımların büyüklüğü ortalama bir nokta bir ila bir nokta dört kilogram civarında. Sonuçlar bu haliyle oldukça etkileyici. En nihayetinde birkaç kilogram fazladan kas kütlesi artışı hafife alınacak bir durum değil. Ancak burada dikkate alınması gereken çok önemli bir nokta var. O da sonuçların dolaylı yağsız kütle ölçümlerine dayanması. Yağsız kütle sadece kasları değil, vücuttaki yağsız tüm dokuları kapsar. Dolayısıyla kas kütlesi ölçümlerinde M R I, bilgisayarlı tomografi, ultrason gibi doğrudan bölgeye özgü görüntüleme yöntemleri çok daha değerlidir. Nitekim araştırmalar yağsız kütle ölçümünde altın standart olan pek çok ölçüm yönteminin kas kütlesini doğrudan ölçen yöntemlerle iyi düzeyde korelasyon içermediğini göstermekte. Bu noktada kreatinin bu konuda nedenle etkili olduğunu görebilmemiz için yağsız kütle ölçümlerinden ziyade doğrudan kas kütlesindeki artışları ölçen çalışmaları içeren meta-analizlere ihtiyacımız var. Yakın tarihe kadar böyle bir çalışma yoktu ama artık var. iki bin yirmi üç tarihli bu sistematik derleme ve meta-analiz gerçekten de kreatin takviyesinin plaseboya kıyasla hipertrofide faydalı etkiler ortaya koyduğunu göstermekte. Ancak bizim istatistikte etki büyüklüğü dediğimiz ve gözlemlenen etkinin ne kadar büyük olup pratikte ne kadar kullanışlı olduğunu belirten ölçüm bu çalışmada son derece küçük. Yani kreatin yağsız kütle ölçümlerini ele alan meta-analizlerin bildirdiği sonuçlara kıyasla çok çok daha az etkili. Yağsız kütle ölçümleriyle kas kütlesi ölçümleri arasındaki bu farklar kreatin takviyesinin toplam vücut suyunu artırmasına bağlanabilse de bu konudaki çalışmalar biraz karışık, onu da başka zaman inceleyeceğiz. Genel olarak konuşursak ufak artışların bile değerli olduğu, hedefi maksimum kas kütlesi artışı olan bireyler için kreatin denemeye değer olabilir. Ancak rekreatif düzeyde antrenman yapan klasik gym üyeleri için gerekli midir? Bence tartışmalı. Ek olarak bu videoda sadece kreatinin hipertrofik etkilerine değindim. Bunun dışında kas kuvveti, kas gücü veya çeşitli sağlık parametreleri üzerinde etkileri olduğu da unutulmamalı. Benim kreatine puanım param varsa alırım şeklinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.